Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastaneden alıp gelinceye kadar evde hazırlayabileceğiniz lezzeti, görüntüsü muhteşem, harika bir haşhaşlı çörek hazırlıyorum. Dilerseniz bu güzel çöreği nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Çöreğimizin hamurunu, haşhaşlı çöreğimizin yoğurma işlemine hızlı bir şekilde geçelim. Yoğurma kasemize bir su bardağı ılık suyumuzu, bir su bardağı ılık sütümüzü ekledik. Bir çay bardağı sıvı yağımız, iki yemek kaşığı toz şekerimiz, bir yemek kaşığı kuru mayamızı ekledim. Mayamızın çözülmesi için bir dakika bekleyelim bu şekilde. Üzerini kapatalım. Mayamız çözülsün. Mayamız çözüldü. Bir adet yumurtamız var. Yumurtamızın sarısını üzeri için ayırdım çöreğimizin. Üzerini kapatıyorum kurumaması için. Beyazını kasemizin içerisine ekledim. Tekrardan çırpıyorum. Hemen yoğurma işlemine geçiyorum. beş buçuk su bardağı unumu ekliyorum. Şöyle bir bardak kalarak kaseme eledim unumuzu. Kullanacağınız unu çöreğinize kesinlikle eleyin. Elenmiş un çok daha çabuk kendini salıyor ve pürüzsüz bir hale geliyor. Hızlı bir şekilde kıvam alıyor. Son bir bardak kalaraktan azar azar ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim ve hızlı bir şekilde yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yoğurma işlemine hızlı bir şekilde geçiş yaptık. Hamurumuzu yoğurdum. Toplamda beş buçuk su bardağı un ekledim. Şöyle hafif ele yapışan yumuşak güzel bir hamur elde ettik. Bu şekilde çırparak yoğurursanız sonuç daha güzel olur. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar hamurumuzu yoğuralım.
Hamurumuzu toparladıktan sonra üzerini kapatalım. Kabarıncaya kadar yirmi dakika dinlendirmeye bırakalım. Hamurumuz dinlendi. Hemen havasını alalım. Mayalı hamurlarımızda her zaman söylediğim gibi havasını alalım. Yapmış olduğumuz çöreklerimiz maya kokar. Şöyle kaseyle yanımıza sıvı yağ aldım. iki yemek kaşığı kadar. Hemen tezgahımı yağlıyorum. Havasını almış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. dört tane beze hazırlayacağım. Hamurumuzun kıvamı çok güzel. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Hemen hazırlamış olduğum bezelerimin üzerini kapatacağım. Poşet yardımıyla üzeri kurumasın hem de dinlene dursun. Şöyle kenara aldım. Üzerini bir poşet yardımıyla kapattım. Hemen hamurumuzu açmaya başlamadan önce bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim. Fırça yardımıyla tepsimi yağlıyorum. kırk santimlik e, tepsi ölçüsü bu ölçü. Ölçümüz birebir tutan ölçüler. Hiç tereddüt etmeden tarifimi hazırlayabilirsiniz. Elimizi ara ara hafifçe yağlayalım. Dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Çok güzel haşhaşlı çörekler hazırlayabiliriz bu tarifle. Birebir ölçüsü tutan güzel tarif, hızlı bir şekilde hamurumuz çok güzel açılıyor.
Haşhaşımızdan şöyle üç yüz gram haşhaşımı bir su bardağı sıvı yağ ile bu şekilde açtım. dört eşit göz kararı dört eşit seferde hamuruma kullanacağım. Şöyle çekiştirerek hamurumuzu rulo şeklinde sarıyorum. Çekiştire çekiştire sarın ki kat aralığı daha fazla olsun. Öyle güzel açılıyor ki hamurumuz şöyle yağ gibi açılıyor. Sizlere de detaylı göstermek istiyorum. Kenara kaldırıyorum. Hemen ikinci bezemizi açıyorum. Hamuru yağ gibi açılan güzel bir çörek tarifi. Bizi uğraştırmayan güzel bir tarif. Dışarıdan almanıza gerek yok. Dışarıdan alıp gelmek daha uzun sürer. O kadar kolay hazırlanan güzel bir tarif. Dışarıdan alıp gel, pastaneden alıp gelmekten bu tarif daha kolay. Evde hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Çok da uyguna, ucuza mal edebilirsiniz. Kıvamı bu şekilde olacak. Çok fazla yağ kullanmayın. Böyle dört eşit göz kararı parçaya böldüm haşhaşımı. Ben haşhaşımı memleketimden getiriyordum, Merzifon'dan. Biz havanda döveriz, demir dibek deriz. Demir eli var, ağaçtan oyulmuş. Bu yıl gidemediğim için haşhaşımı o yüzden paketli alıyorum. Gelincik diye bir marka alıyorum. Çok güzel, BİM'de satılıyor. Oradan da alabilirsiniz haşhaşı. Aynı bizim oranın taze haşhaşı lezzetinde, kokusu bile gerçekten aynı.
Bim'den uygun fiyata da bulabilirsiniz orada. Ben oradan kullanıyorum haşhaşı. Mis gibi kokuyor. Elimden geldiğince güzel tariflerle sizlerleyim. Şöyle hamurumuzun kıvamına bir bakar mısınız? Son bezemizi de şöyle açtım. Hamurumuz yağ gibi açılan harika bir kıvamlı hamur. Kasemizdeki tüm haşhaşı ekliyorum. Kıvamını bu şekilde hazırlayın. İsraf etmeyelim haşhaşımızı. Göz kararı eşit dört parçaya hazırladım. Çekiştire çekiştire bu şekilde saralım ki kat aralıkları incecik olsun, güzel olsun. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlerle tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Dilimin döndüğünce, elimden geldiğince şimdi en başta hazırlamış olduğum bezem dinlendi. Dinlenmiş olan en başta hazırladığım bezemi aldım. Şöyle ortadan ikiye kesme aparatıyla keselim. Şimdi şu açık olan tarafı şu şekilde sırt sırta verelim. Bu şekilde daha güzel, daha kat kat ve görüntüsü harika oluyor. Dışarıdan çörek almanıza gerek yok. Pastaneden alıp gelinceye kadar evde hazırlayabilirsiniz. Çok uygun hem de çok güzel görüntü muhteşem bu şekilde. Katlarına bakar mısınız görüntüye? Şöyle inceltebildiğimiz kadar hamurumuzu aşırı derecede zorlamadan şöyle zıt taraflara çevirelim. Hemen çöreğimizi şöyle tepsimize şu şekilde, tezgahımız yağlı. Elimizden geldiğince pratik çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bu şekilde ilk şöyle hazırlamış olduğumuz haşhaşlımızı yerleştiriyoruz. Yerleştirirken şöyle aralıklı yapalım. Mayalı olduğu için mayası geldiğinde Şöyle güzel bu aralıklar dolacaktır. Şimdi hemen alalım. Önce hazırlamış olduklarımızı önce yapalım ki diğerleri dinlensin. Yumuşak, güzel bir hamur. Bu çöreği hazırlayın, pişirin. Buzluğa da kaldırabilirsiniz pişmiş bir halde. Mayalı olduğu için bekletirseniz güzel olmaz. Yapın, pişirin. Buzluğunuza pişmiş halde kaldırın. Şöyle sırt sırta verelim. Dilediğiniz zaman çıkartın. Aynı tazeliğini koruyacaktır. Hızlı bir şekilde bir tepsi haşhaşlı çöreğimiz hazır. Lezzeti muhteşem, görüntüsü harika. Pastaneden alıp gelinceye kadar evde hazırlanabilecek bir tarif. Şu uç kısımlarını şöyle bir bir içerisine verelim ki tek bezeli çörek hazırlamışsınız gibi olsun. Uçları kaybolsun. Tamamını bu şekilde. Tepsi ölçüm kırk santimlik. Tam kırk santimlik tepsiye göre bu ölçü yeterli geliyor. Hemen diğer iki bezemi de hazırlayacağım. Aynı işlemi uygulayacağım. Bir tepsi çöreğimiz hazır. En son hazırlamış olduğum şöyle burma çöreğimi de tepsime yerleştirdim. Şöyle eşit aralıklarla tepsimize salaş bir şekilde yerleştirelim. Şimdi çöreğimizi mayalandırmaya bırakacağım. Bir on beş dakika tezgahımızın üzerinde üzerini poşet yardımıyla kapatalım. on beş dakika dinlendirmeye, maya, tepsi mayasını alması için bırakalım. Çöreğimiz tepsi mayasını aldı. Üzerini açıyorum.
Üzerine ayırmış olduğum bir yumurta sarısını sürüyorum. Mayasını söndürmeden fırınımızı yüz doksan dereceye açtım. Alt üst ayarda yüz doksan derecede çöreğimizi pişmeye bırakıyorum. Altı üstü güzelce kızarıp pişinceye kadar haşhaşlı çöreğimizi nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Alt üst ayarda yüz doksan derecede, mümkünse önceden ısınmış fırında. Çöreğimiz fırından çıktı. Altı üstü güzelce kızardı. Yumuşacık, güzel bir çörek hazırladık. Hemen sizlerle doku testini yapalım. Kolaylıkla hazırlanan güzel bir tarif yapın. Dilerseniz buzluğunuza kaldırın, dilerseniz bizim gibi hemen tüketin. Hemen şöyle kat aralıklarını sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Şu şekilde bakın. Bu kadar kolay, muhteşem bir çörek. Kolaylıkla hazırlanan, içerisi yumuşacık, kat aralıkları bu şekilde. Pastaneden alıp gelinceye kadar yapılan böyle kolay bir çörek hazırlanmadı. O kadar iddialıyım. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı, desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle sağlıkla kalın. Kanalımda kalın, sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.